Daha çok okeyim de biri varken olmuyor işte o. Bir şey lazım mı bana bakayım abi. Madem sordun. Üç tane nöbetli ateşleme çekirdeği lazım. Var mı?
Bende yok ama çıkartırız.
Tamam. İki tane endüstriyel pil lazım.
5,
Kolay ya.
Evet. Görev.
Abi benim çok saçma bir görevim var. Ama ata gelsin. Atanın görevlere bakarız. Sıkıntı yok.
Sanki
Ya ne oldu biliyor musun? Şimdi bir görevi yapıyordum. İşte sen hatırlıyorsundur belki. Kontrol kulübesinden işte anahtar alıyorsun. Sonra zırhlı arabaya gidiyorsun falan filan.
Tamam, onu eğer kaybedersen beklemen gerekiyor yine. Şeyde sadece çıkıyor o anahtar. Mavi kapıda. O anahtar moruk her yerde çıkabilir.
Anasını sikeyim öldüm.
Aynen, aynen öldüyse
500 kere girdim. Bir daha çıkmadı aynı yerde.
çıkmaz, aynı yerde çık. Ben kanser olmuştum. İnternetten baktım da öyle buldum. Benim arkadaş var ya Melih. Öldürdü.
Evet.
Onu bekledim ben de onunla birlikte yaptım o quest'i.
Tamam bakarız ya. Bunun çok önemi yok. Hani çok hevesli olduğum bir görev değil.
Tamam. O görebilir, tamam o görebilir. Onda da sıkıntı yok. Belki atada yoksa dediğim gibi atayla birlikte yaparsın. Ama ölmememiz lazım harbiden.
Aynen öyle abi. Abi mahvoldum ya. 500 kere girdim.
Evet, yoksa gideceksin mavi kapıdan bütün şeyleri açmaya çalışıyorsun. Random çıkıyor çünkü şeyde o haritada.
Allah kahretsin ya.
Tamam.
Geliyor bizim çocuk da 2-3 dakika. Davet yazmış.
Gelmiş.
Gelmiş gelmiş.
Selamlar selamlar.
Aleyküm selam. Ya şu oyuna girmeden şu mikrofonu falan düzelt ya.
Güzel.
Bu ne kardeşim?
Şu an nasıl?
Bakayım. İyi.
Tamam. Nasıl giriyoruz?
Yani göreviniz varsa soru soruyordum ben galiba. Ama sizin de bir
Bakalım abi.
Baraj savaş alanında jeneratör odasını buluyor bende.
Hadi gidelim. Şevkat gariban ekipmanlarıyla giriyor.
Diğerine geldim.
Tamam, ben de öyle giriyorum.
300 liramız var bizim 300K ama şu an harcamıyoruz.
Senin sesin çok sekiyor kanka.
3'te. Aden abiden sekiyor bana ses ya full.
Buna yapabilecek bir şey yok şu an.
Aa, ben de hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Alo. Sekiyor mu hala?
Sekiyor sekiyor.
Ne yapayım amına koyayım ya. Kardo her şeyi denedim olmuyor yani.
Tamam, yapacak bir şey yok ya Kardo.
Geçelim.
Closing rails, reruns, go, go, forklift, spin the chargers.